Evet, ABD-Çin arasında yaşanan gerginlikten ve Trump'ın konuşmalarından, iddialarından bahsettik. Şimdi onun da bir değerlendirmesini alacağız. TABA Başkan Yardımcısı Süleyman Sanlı bizimle birlikte. Süleyman Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederiz. Sizin de bildiğiniz üzere Trump yeni bir açıklama yaptı ama öncesi de var. Biz ticaret savaşlarını konuşuyorduk size sık sık. Sonrasında birinci faz gerçekleştirildi. Ardından biz pandemiyi konuşuyor olduk. Bu süreçte Huawei'yi bir yandan, Uygur Türkleri bir yandan aslında ABD'nin biraz daha baskısını görüyoruz. Trump'ın söylemleri de yeni yaptırımların geleceği yönünde. Bu süreç nasıl şekillenecek sizce ABD-Çin arasındaki gerginliğe bakacak olursak? O cephe sanki yeniden alevleniyor gibi mi?
Esasında kısa bir ara vermişti Duygu Hanım bu ticaret savaşlarına sanki birinci faz anlaşmayla beraber ama pandemiyle beraber bu konu çok daha fazla derinleşti.
Hı hı.
Çin'e yönelik algı daha da derinleşti. Çin şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde ortak kamuoyunun ortak ötekisi durumuna geldi. Bunu gözlemliyoruz özellikle. Amerika Birleşik Devletleri'ni incelediğimizde oradaki dinamikleri, reel sektör dinamiklerini, siyasi dinamikleri, ekonomik dinamikleri incelediğimizde Çin artık Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm ortak kamuoyunda ortak öteki durumuna geldi. Tabii ki bunda ilerleyen aşamada pandemiden dolayı karşılıklı suçlamalar gelişti. Çin'in bu konuda yetersiz davranması, pandemiyi ile ilgili Dünya Sağlık Örgütü ile hızlıca temasa geçeceğine, verileri saklamaya çalışması gibi hususlardan dolayı hatta virüsün adlandırılmasında bile bir görüş ayrılığına düşüldü.
Evet.
Çin virüsü şeklinde adlandırılmak istendi. Sonrasında Wuhan virüsü şeklinde. Tabii ki burada Çin'le ilgili farklı suçlamalar Dünya Sağlık Örgütü'ne de yöneldi. Ancak burada ticaret savaşlarının daha da hızlanarak daha farklı bir evreye yöneldiğini gözlemliyoruz. Zaten geçen hafta özellikle Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Hong Kong'un özel statüsünün ile ilgili yarın Çin Meclisi'nde yapılacak olan oylamadan ötürü bununla ilgili Hong Kong'un özel statüsünün ile ilgili ciddi uyarılar gelmişti. Hong Kong'un özel statüsünün ulusal güvenlik statüsüyle Çin'in neredeyse artık Hong Kong'u tamamen yutmasından kaynaklı ciddi endişelerini dile getirmişlerdi.
Hı hı.
Bu anlamda ki hızlıca yükselen bu konu hem pandemi hem de Hong Kong'un statüsünden dolayı hızlıca daha fazla alevlendi. Zaten geçen sene ticaret savaşlarından ötürü Gözde Hanım, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı yaptırımlardan dolayı Çin'den ithalatı 87 milyar dolar seviyesinde düştü 2019 rakamlarıyla.
Evet.
Burada çok farklı ülkelerin de düşüş sergilediğini gözlemledik biz. Mesela bir Venezuela'da düştü 17 milyar dolar civarında. Suudi Arabistan düştü 10 milyar. 5 milyar civarında Irak düştü. Ama çok ilginç ülkelerin ticaretini arttırdığını gözlemledik. Vietnam'ın geçen sene 17 milyar dolar Amerika'ya olan ihracatını arttırdığını gözlemledik.
Hı hı.
51'den 68'lere geldiler bir anda. Bu ticaret savaşları daha da kızışacak gözüküyor bu anlamda. Ve bu konuda Herhangi bir fasıla verilmeyeceğini gözlemliyoruz. Ve karşılıklı yaptırımlar mutlaka açıklanacaktır. Özellikle bu Doğu Türkistan'daki insan haklarının ihlali konusuyla ilgili zaten bir Temsilciler Meclisi'nden madde geçti.
Evet.
Bununla ilgili hızlıca yaptırımlar gözlemleyeceğiz. Keza şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten tebliğ edilmeyen bazı yaptırımlar uygulanıyor aslında. Örneğin Çinli büyük sağlık, tekstil, tarım, gıda ihracatçılarının FDA onayları hızlıca iptal edilmeye başlandı pandemi döneminde.
Evet.
Bunu gözlemledik. Belgelerini birbirlerine kullandırdıkları gerekçesiyle FDA onaylarının iptal edildiğini ve Çin menşeli malların girişlerinde özel sektörden de bir iştahsızlık geliştiğini gözlemledik. Federal seviyede zaten asla ve kat'a pandemi kritik malzemelerinin bile Çin menşeli olanların tercih edilmediğini, federal ve devlet alımlarında tercih edilmediğini gözlemledik. Bu noktada ülkemize yönelik de talepler oldu. Vietnam'a, Hindistan'a, özellikle Malezya'ya, Pakistan'a ve benzeri ülkelere farklı talepler gelişmeye başladı. Tabii burada Türkiye'nin de önünde ciddi fırsatlar açılıyor. Bizim bu yükselen ticaret savaşlarını eşiğini doğru kullanmamız gerekiyor ülke olarak da. Geçen sene Vietnam bunu çok iyi kullandı ve bir anda ihracatını bir yıl içerisinde 17,5 milyar dolar arttırdı Gözde Hanım. Bu noktada moral verici haberler de geliyor ama hızlıca bizim de Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek ihracat hamlelerini yapmamız lazım.
Evet.
Ve bu noktada Hindistan ve Vietnam kökenli firmaların hızlıca Amerikan sistemine registre olduklarını gözlemliyoruz. Mutlaka Türk KOBİ'lerimiz, ihracatçılarımız da Amerika Birleşik Devletleri'nde FDA onaylarını, FDA süreçlerini şirketleri babında registre ederek, ürünleri babında registre ederek Amerika'ya üretim ve ihracat noktasında hazır olmaları gerekiyor. Çünkü ayrıca Amerikalı şirketlerin Çin'den ve Hong Kong'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne geri dönüş çağrısı da var. Hatta bu noktada federal hükümet birçok masraflarını, maliyetlerini bile karşılamaya razı Amerikalı şirketlerin Amerika'ya dönmesi noktasında ve Amerika'nın dış ticaret açığını göz önüne aldığımızda bunun artık bir sadece dış ticaret açığı olmanın ötesine geçtiğini, bir ulusal güvenlik sorunu haline dönüştüğünü gözlemliyoruz.
Evet.
Ve bunun ilerleyen aşamada daha da hızlı ve can yakıcı etkileri de olacaktır.
Evet.
Bizim de bu süreçte doğru konumlanmamız gerekiyor. Ülkemize düşen bazı ödevler var. Bunları da doğru yapmamız lazım. Hem firmalarımız, özel sektörümüz olsun, hem de kamusal bazda bürokratik anlamda gerekli işlemleri yürütmeliyiz. Belki de şunu ifade edebilirim. Aramızdaki bu bazı politik belirsizlikleri atlatabilirsek belki tarihimizde ilk defa Amerika Birleşik Devletleri ile serbest ticaret anlaşması rayına girmiş olabiliriz, girebiliriz her an.
Hı hı. Evet.
Bu noktada gerekli tüm adımları atmamız gerekiyor. Tabii bu olayları yakinen takip ediyoruz. Çin menşeli mallara yönelik sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin ithalatın değil, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin yönlendirmesiyle İngiltere, Fransa, İtalya ve Almanya gibi ülkelerde de gümrükten geçmesine rağmen bazı malzemelerin sonrasında kolluk kuvvetleriyle bu malzemelerin sağlığa uygun olmadığı gerekçesiyle kamulaştırıldığı gözlemliyoruz ticaret erbapları olarak, reel sektör olarak.
Hı hı.
Bu noktada biz Türk şirketleri olarak önümüze ciddi fırsatlar gelecektir ve doğru değerlendirmeliyiz. Tabii ki bizim özellikle pandeminin en yoğun yaşandığı dönemde New York'a havalimanına indirdiğimiz yardım uçakları da inanılmaz bir algı etkisi yarattı.
Evet.
Bunu çok pozitif olarak tikledik, not ettik gerçekten. Oldukça önemliydi. Sivil toplum kuruluşlarımız da bu anlamda üzerlerine düşen görevlerini yaptığını ancak daha da fazla bu konuda bu oyuna girmelerini ve bu topa girmeleri gerekiyor hızlıca bir şekilde. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki lojistik bakış açımızı, oradaki mal satma ezberlerimizi yenilememiz gerekiyor bu anlamda. İlerleyen aşamalarda önümüzde ciddi fırsatlar var ve mutlaka değerlendirmeliyiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun efendim. Evet, TABA Başkan Yardımcısı Süleyman Sanlı da ABD-Çin arasındaki bu gerilimi değerlendirdi.